Her namazın selamından önce, her namazın kılıyoruz ya, selam vermeden önce bir dua emrediliyor bize. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Sahih hadiste dört şeyden Allah'a sığınmadan selam vermeyin. Namazın selamından evvel. Dört şeyden Allah'a sığınacağız. Bu dört şeyden bir tanesi de nedir? Mesih-i Deccal fitnesidir. Deccal'ın bir adı da nedir? Mesih'tir. İsa Aleyhisselam'ın bir adı da nedir? Mesih'tir. Yani bunları da ayırın ha. Deccal'a da hadiste ne geçiyor? Mesih-i Deccal geçiyor. Halbuki İsa Aleyhisselam'ın da bir adı İsmuhul Mesihu İsa ibn Meryem diyor Kur'an'da. Meryem oğlu Mesih'tir diyor. Bunların da Allah muhafaza karıştırılması çok tehlikeli olur. Yani Deccal'la yan yana geldiğinde İsa Aleyhisselam olmadığını anlayın. Mesih-i Deccal fitnesinden Allah'a sığının diyor. Değil mi? Hayatın ve ölümün fitnesinden, efendim, cehennem azabından, kabir azabından, bir rivayette borç batağından sığınmadan namazdan selam vermeyin. Kainatın efendisi beş vakit namazında sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram beş vakit namazında Deccal'dan Allah'a sığınıyorlardı. Bugün hanginiz bunu okuyorsunuz? Hanginiz okuyorsunuz? Söyleyin bakayım. Ee, okuyorsunuz. Bir iki kişi okuyorsunuz. Bir şey. Okuyan yok. Hatta İbn Hazm zahiridir o tabi. O diyor ki farzdır diyor. Çünkü emir var diyor. Farzdır diyor. Ha biz de bize göre farz değildir. Ama bunu okumak nedir? Sünnettir. Ama çok önemli bir sünnettir. Kimsenin de bu sünnetten haberi yok. Zannediyorum dua kitabında olması lazım yine. Geçen hafta dua kitabını söyledik. Dua kitabı da yokmuş burada. Millet de arıyor bulamıyor. Bizim arkadaşlar ayakta uyuyor hepsi. Orada dua kitabından şimdi sayfa veremem. Dua kitabında mevzular var. Sayfayı ben ne bileyim, hep sayfaları ezberlemiyorum ki. Ben duayı ezberliyorum. Orada mevzu nedir? Namazın sonunda okunacaklar. Namazın sonunda okunacaklar. Bahsinde dua kitabında var.